Merhaba dostlar, bu videomuzda Baby Dogecoin'den bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda Baby Dogecoin'den bahsetmiştik. Hatta Baby Dogecoin ilk çıktığında 3 kata kadar kazanç sağlamıştık. Grafikten de bakalım hemen. Baby Dogecoin çıkalı yaklaşık bir hafta oldu arkadaşlar. Baby Dogecoin çıktığında biz yaklaşık 2'lerden satın almıştık. Daha sonra 7.80'lere kadar çıktı. 7.80, 7.90'lara kadar çıktı. Kanalımızı takip edenler buradan yaklaşık 3-4 kat kar elde ettiler. Burada kanalımızı takip edenlere ben geçen hafta söylemiştim. Buradan kar elde ettiğinizde karınızı çekin diye. Kimisi uzun süreli tutacağını söyledi. Karını çekmek istemediğini, daha uzun süreli tutacağını, daha çok kar elde etmek istediğini söyledi. Tabii ki elinizdeki kripto paraları daha uzun süre tutabilirsiniz. Ancak kar elde ettiğinizde çekmesini bilmeniz lazım dostlar. Yani 2'den alıp şuradan sattıktan sonra şuradan tekrar alım yapabilirdiniz. Hatta şuralardan da alım yapabilirdiniz. Tabii arttığında biz satmanızı öneriyoruz. Tabii sizin bileceğiniz iş. Baby Dogecoin de Baby Dogecoin'den sonra çıktı. Baby Dogecoin'e Hotbit'ten bakalım. Baby Dogecoin bugün listelendi. Aşağıdan da hemen toplam arzına bakalım. 1 kentrilyon toplam arzı mevcut. Baby Dogecoin ise 420 katrilyon bir arzı vardı hatırlıyorsanız. Bu sayfa üzerinden katılanlar için 100.000 Dogecoin verdiklerini söylüyorlar. Bir arkadaşınızı önerdiğinizde 4. seviyeye kadar buradan ödüller kazanabildiğinizden bahsedilmiş. Şuradan da cüzdanı bağlı kısmından da buradan cüzdanınızı bağlayabiliyorsunuz. Buradan isterseniz MetaMask cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Baby Dogecoin'in Twitter adreslerine de bir bakalım. Şu an 690 takipçileri var. Tabii yeni çıkan bir coin. Takipçilerin az olması normal. Tabii bu coin Baby Dogecoin'in biraz çakması gibi olmuş. Baby Dogecoin zaten Dogecoin'in çakması gibiydi. Bu da çakmanın çakması gibi olmuş. Açıkçası bana çok güven vermedi. Güven vermemesinin sebebini de biraz sonra bahsedeceğim size. Bu white paper'larına bakacağız biraz sonra. Airdrop etkinlikleri varmış bu arada. Bu airdrop etkinlikleri coinlerde artışlara neden oluyor biliyorsunuz. Tabii airdrop etkinliği bittikten sonra da o coin'de düşüş başlıyor. Şurada da Hotbit'te listelendiğini söylüyorlar. Zaten az önce söylemiştik. Burada da Elon Musk'ın tweetine benzer bir tweet atmışlar. Baby Dogecoin'de Elon Musk Baby Dogecoin do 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 demişti. Yine PancakeSwap üzerinden de bu arada satın alabiliyorsunuz. White paper'larına baktığımızda ise şimdi burada Baby Dogecoin'in white paper'ını açtım. Sağ tarafta da Baby Dogecoin'in white paper'ını açtım. Burada bildiğiniz kopyalamışlar. Yani bildiğiniz kopyala yapıştır yapmışlar white paper'ı. Hatta şöyle söyleyeyim. Şuradaki biraz aşağı inelim. Göstereceğim şimdi size.
Yani şuralar falan hep aynı. Buraların en azından değiştirmeleri gerekiyordu. Yani bir white paper yayınlıyorsunuz. Ancak şuraların aynı olması çok saçma yani. 5. aşamada 300.000 holders'a ulaşacağız. İşte 6. aşamada şunları yapacağız şeklinde. Gördüğünüz gibi Baby Dogecoin ile hemen hemen aynı. Aynı white paper'ı kopyalayıp yapıştırmışlar. Hatta şuradan da fark edebilirsiniz. Burada şöyle bir saçmalık var. 1 trilyon demiştim az önce toplam arzını. Burada 420 kat trilyon diyor toplam arzı. Baby Dogecoin'in toplam arzı 420 kat trilyon değil, 1 trilyon. Buradakinin aynısını çalmışlar yani, açıkçası öyle söyleyeyim size. Çünkü bu 420 kat trilyon denilen arz Baby Dogecoin'e ait. Baby Dogecoin'e ait değil. Zaten buradaki 100 binden fazla holders olması da yine Baby Dogecoin'e ait. Yani ben yatırım yapacaksam Baby Dogecoin'e yapardım. Yani Baby Dogecoin'e yatırım yapmazdım. Ki diyelim ki yatırım yapacağız. Yani en fazla 50 lira atardım. Arkama da bakmazdım. Yani çok böyle büyük bir yatırım yapmazdım Baby Dogecoin'e. Baby Dogecoin'in her şeyini kopyalayıp yapıştırdıkları için, onlara benzemeye çalıştıkları için yani açıkçası çok mantıklı gibi gelmedi bana. Yine de alım yapmak tamamen size kalmış. Bu arada BSC Scan'dan buradaki adresi kopyalayarak PancakeSwap'ta alım yapabilirsiniz. Bu arada Coin 360'tan genel piyasaya baktığımızda ise yine kırmızı bir kan gölüne dönmüş bir piyasa hakim şu an. Yine BTC istediğimiz seviyeleri kıramadı dostlar. Önceki videolarda bahsetmiştim. 30.000 seviyelerini biz anlattığımızda iki defa test etti. Bu arada buraya geçmeden önce Baby Dogecoin'in grafiğine de bir bakalım. Bu görmüş olduğunuz Baby Dogecoin'in grafiği. Şuradan da Baby Dogecoin'in grafiğini görüntüleyebiliriz. Baby Dogecoin listelendikten sonra açıkçası çok ciddi bir artış olmamış dostlar. Artış olmayı bırakın, buradan ciddi bir satış yemiş. Böyle ciddi bir düşüş olmuş. Yani en azından ben şöyle bir hareket beklerdim. Yani şu hareketi beklerdim ben burada. Çünkü genelde coinler ilk çıktığında şöyle bir hareket geliyor. Daha sonra ciddi bir düşüş oluyor. Yani şuradan en azından bir al sat imkanı yakalayabilirdik. Yani atıyorum belli seviyelerden alıp yani birkaç kat yükseliş yaşadıktan sonra satıp tekrar yolumuza devam edebilirdik. Ancak böyle bir şey mümkün olmadı. Buradan da alım yapmak için de biraz daha grafiğin oturmasını ve biraz daha satış yemesini açıkçası ben beklerdim. Size de tavsiyem bu yönde eğer alım yapacaksanız. Yine Bitcoin grafiğine baktığımızda ise şuradan mum grafiğini seçelim. 4 saatlik grafiğe baktığımızda ciddi şekilde 32.000 seviyelerini ciddi şekilde test ediyor. Şurada da gördüğünüz gibi. Şunu da test ettiğini sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bayağı bir burayı test etmiş dostlar. Yani şuradan biraz daha grafiği geriye çektiğimizde ise zaten şurayı görüyorsunuz. Tam kırılma noktasında şu an. Buradan da bu seviyeleri kırarsa, buradan da şöyle gösterelim. 30.000 seviyelerini kırarsa büyük düşüş bence başlar gibi geliyor. Ancak 30.000 seviyelerini Bitcoin bir türlü kıramadı. Buradan 30.000 seviyesini kırarsa diğer altcoin'lerde de ciddi düşüşler meydana gelir. Ki alım yapmak için de şöyle şuradaki 30.000 seviyesini kırıp aşağıya doğru kırılmasını beklerdim. Ve düşüş bittikten sonra alım yapardım. Şuradan zaten burada aşağı yönlü bir trend var, görüyorsunuz. Düşüş trendi var. Daha da aşağıya indikten sonra alım yapardım. Yani buralardan da uzun süreli tutacaklar için buralardan da alım yapılabilir. 30'dan alırsınız, 25'ten alırsınız, 20'ye düşerse 20'den alırsınız. Zaten uzun süreli tuttuğunuzda Bitcoin kırılım yapıp güzel yerlere gelecektir. Ben güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Bitcoin coinlerin babası, illaki güzel artışlar gelecektir. Ancak tabii artması biraz zaman alacak. Tabii sabırlı olacağız. Sabırlı olanlar bu piyasada kazanacak dostlar. Şuradan da ilk seviyesi 30.000'i kırdıktan sonra 26.000 seviyeleri diyebiliriz. Bu videoda anlatacaklarımız genel olarak bu şekilde dostlar. Video biraz kısa oldu. Daha güzel videolarda, daha ayrıntılı videolarda görüşeceğiz ileride. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.